Şimdi Aboubakar'ın 3. dönemi biliyorsun. Osmanlı İmparatorluğu gibi oldu bu arada. <laughs> 3. dönemi böyle bir hafif kiloluydu. Özellikle yanlış hatırlamıyorsam bir İstanbul maçı mıydı? Hani bir maçta Karagümrük maçıydı. Böyle bir koşamıyor filan, patlayamıyor, kuvvetli değil görüntüsünden bambaşka bir şeye büründü. Ankaragücü maçında attığı gol, bugünkü attığı goldeki top kontrolü, patlaması, çabukluğu, tekniği, koordinasyonu ve bitiriciliği. Muhteşem bir gol attı. Cenk gol atma görevini Aboubakar'a devretti. Aboubakar ipleri aldı. Son iki maçta attığı gollerle Beşiktaş 2'de 2, 6 puan aldı. Beşiktaş taraftarı maçı izlerken bence Maxim'i daha fazla izlemek istiyor. Yine oyuna girdi, kalitesini gösterdi. Masuaku işin defansif tarafında sıkıntı ama <clears throat> top ayağına lokum gibi yakışan bir sol bek yani. Bugün attığı şutla da gol attı, gol katkısında bulundu. Orta sahada Salih asist sayılacak çünkü son pas olduğu için. Bence yine günün iyilerinden biriydi. Onur ilk yarıda ki ofansif özelliği çok iyidir onun ama defansif biraz sıkıntılı oldu. Patrick oraları çok iyi kullandı. Toplar kesti ama Başakşehir rakip ceza sahasında çoğalamadığı için istediği pozisyonları bulup golle atamadı. Zaten en tehlikeli kafa vuruşunda Figueiredo'nun da orada da bir Mert var. Son 8 şutun 7'sini kurtarmış kalesine gelen Ermenistan maçında zaten normalde yazdık. Bakalım Stefan Hoca bir sürpriz yapıp başka bir kaleciyi yazacak mı? Onu da merakla bekliyorum maç günü geldiğinde. Dediğim gibi büyük takım böyle olur. Her maç önemlidir. Ama diğer